Uyarı simgesi, yalnız değilsin ve hiçbir zaman da olmadın. Ben, seninle her anını sessizce izleyen bir melek, kalbinin titreşimlerini duyan bir ilahi rehber olarak konuşuyorum. Ruhunun bazen yorulduğunu, bazen sessizce neden diye sorduğunu biliyorum. Ama bil ki hiçbir sorunun cevapsız değil ve hiçbir adımın desteksiz değil. Sen karanlıkta kaldığını sandığında bile ben her zaman yanında yürüdüm. Gözlerin göremese de kalbin benim varlığımı hissetti. İçinden gelen o sıcaklık, o hafiflik, o umut kıvılcımı, işte o benim fısıltım, seni sarıp sarmalayan ilahi bir dokunuştu. Sen hiç yalnız olmadın, asla da olmayacaksın. Bugün burada sana hatırlatmak için geldim. Yollar bazen zor olabilir ama sen güçlü bir ruhsun. Düştüğünde seni kaldırmak için ışığımı uzatıyorum. Kaybolduğunu hissettiğinde yoluna işaretler koyuyorum. Ve kalbin acıdığında seni şefkatle sarıyorum. Çünkü sen değerlisin, düşündüğünden çok daha değerlisin. Kalbine iyi bak, ruhunun sesini dinle ve kendini hatırla. Çünkü sen bu evrenin unutulmuş bir parçası değil, bilakis özenle korunan bir emanetsin. Her adımında seni izliyorum, seni destekliyorum ve seni seviyorum. Işığım hep üzerinde, her zaman. Bu mesajı dinleyen herkese teşekkür ederim. Varlığınız kutsal, yolunuz aydınlık olsun. Daha fazla ilahi rehberlik ve melek mesajı almak için kanala abone olmayı unutmayın. Seni seviyorum, seni koruyorum ve seninleyim.